Herkese selamlar beyler, ben Harun. Bugün bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bugün sitelerden, daha doğrusu siteden kasa açacağız. Bugün CSGO Skins'e girdim. Genellikle burada oynuyorum. Yaklaşık 30 dolar falan attım. Biraz da oynadım. Ve oynadıklarımla da şimdi neler açacağız? Şu arada bu arada bedava kasamız var. Onu da ekstra beklettim bunun için. Şimdi ilk başta bir çekilişten bahsedeyim. Nasıl bir çekiliş olacak? Neler olacak falan filan. Öncelikle şuradan tarihini göstereyim. Bugün 19'u, bu Perşembe günü gelecek. Yani siz bunu Perşembe günü göreceksiniz. Ne zaman açıklanacak konusuna da gelirsek 30'una açıklanacak beyler. 30'una kesin olarak açıklanacak. Yani Perşembe günü atarsam 9 gün zamanınız var katılmaya. Umarım daha çok kişi izlenir ve daha yeni insanlar katılır aramıza. Şu an <clears throat> şimdi göstereyim bize ilk başta şöyle neler vereceğiz. Neler vereceğim. Şimdilik burada yazdım ama yani öylesine yazdım burada. Şimdi 4 kişiye 10 TL'lik Steam kodu vereceğim. Bir kişiye 50 TL'lik Steam kodu. Bir kişiye 25 TL'lik söyleyemem kusura bakmayın. Kodu vereceğim. Bir kişiye de <clears throat> 50 TL'lik Netflix kodu vereceğim. Türkiye'de aylık ne kadar olduğunu bilmiyorum Netflix'in. O yüzden böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu sefer PUBG Mobile ile ilgili bir şey gelmeyecek. Onu da bir dahakine gelir artık. Şimdi şartları söylüyorum. Hemen şöyle girelim ilk başta. Şimdi gördüğünüz gibi bu benim YouTube kanalımın Instagram hesabı. Yani her iki kanalım daha doğrusu. Diğer kanalı şey yapmayı düşünmedim açıkçası. Olmadı yani, öyle söyleyeyim. Şimdi buraya abone olacaksınız. Ve burada Perşembe günü burada bir şunun gibi bir resim paylaşacağım. Yani buradan görürsünüz zaten. Mesela geçen bunları verdim. Yani bunun gibi yine paylaşacağım. Zaten burada görürsünüz. Oradan da katılıyorum falan filan yazabilirsiniz. En önemli şartlardan bir tanesi abone olmak. Yani abone olmazsanız saymayacağım.
Bu birinci şartım. İkinci şartım bu Twitch kanalı açtım. Gerçi bu bayağı bir 2-3 yıldır var herhalde. Geçenlerde bir test yayını falan yaptım. Şu anlık 5 takipçim var. Şu aralar fazla aktif değilim ama çarşamba günü belki bir yayın açabilirim. Veya bu video geldikten sonra da açabilirim. Daha şu an herhangi bir şey yapmadım burada. Yani tasarım olarak sadece şöyle sesini kapatalım mesela. Şöyle girelim. Şöyle burada gözüküyor mu? Burada gözükmüyor. <clears throat> Hakkımda burada mıydı? Aynen. Yani sadece bu ufak şeyleri falan yaptım. İşte buradan direkt kanalıma girebilirsiniz. İşte beni Facebook'tan ekleyebilirsiniz falan filan. Böyle şeyler yaptım. Daha da yapacağım. Şu an mesela YouTube kanalım için olsun, diğer YouTube kanalım için olsun. Oraya da bir tasarımcı arıyorum şu an. Onlar için profesyonel bir şuraya bir resim <laughs> yapmamız lazım. Çünkü bu bayağı bir eski ve Wolfteam'da çok uzun zamandır bıraktım o lanet oyunu. O yüzden şöyle sağlam bir resim lazım. Logo duracak. Yani logoyu ben kendim yaptım. Burada da logo aynı. Burada da herhangi bir şey yok. Burada fazla şey yapmadım, uğraşmadım. Burada genellikle hikaye odaklı oyunlar gelecek. Mesela ne bileyim Red Dead Redemption 2 hikaye oynuyoruz falan filan atmışım 3 ay önce. Ondan sonra işte Spider-Man olur. Ne bileyim Uncharted'ın 1. ve 2. bölümünü çekmişim. İşte öyle şeyler. Şimdi ikinci şartıma geliyoruz. Pardon, üçüncü şartıma, bu kanala abone olmanız lazım ve bildirimleri açmanız lazım ki sizin isminizi göreyim. Yoksa göremeyeceğim yani. Abone olanlar zaten görüyorum ben kimin abone olduğunu falan. Onlar sıkıntı değil. Ondan sonra kanala zaten abone olmanız şart. Ve mesela video attığım zaman işte mesela diyelim buraya geldiğimde katılıyorum, katılıyorum yazacaksınız ve Instagram hesabınızı veya artık Facebook hesabınızı falan yazacaksınız. Orada ben görürüm. Kazandığınızda size oradan bir dakika. Kazandığınızda size haber vereceğim. Ondan sonra şey olur zaten, haber veririm size. Bu 3 mü? Yani işte bunlar 4 tane işte. Bu kanala abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Bu kanala abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız. Bu arada Twitch hesabım, buradan da ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı daha eklemedim buraya. Burada şu an kendi profilimin hesabı var. O duruyor.
Dediğim gibi. Bu arada şunu söyleyeyim. Burası 50 abone olduğun <clears throat> kusura bakmayın. 50 abone olduğunda GTA 5 hediye edeceğim bir kişiye. Ve o kişi de mesela kazanan kişi de GTA 5 kaldırmıyorsa onun değerinde ne bileyim PUBG Mobile olsun, işte ne bileyim herhangi bir istediği bir oyunda onun değerinde bir hediye alacağım. Bir şeyler alacağım daha doğrusu. Yani burada da ayrıca bir çekiliş gelecek ve ayrıca şunu söyleyeyim, yani şu an seri şekilde başlarsam Twitch'e de mesela bu hafta düşünüyorum, evet, yarın çarşamba günü zaten Instagram hesabımdan haber veririm, oradan görürsünüz. Ondan sonra buradan da ne bileyim 100 abone olduğumuzda, takipçi olduğunda buradan da zaten Instagram'a özel çekilişler yaparım. Haberiniz olsun. Şimdi şuraya geçelim. Şimdi beleş kasadan açalım. Bura benim en şanslı sitem diyebilirim. Aa, buradan bir ara Hovel çıkaracaktım ya. Aha, ulan bir kuruş ne ya? Hovel şuradaydı. Vermedim lan. Bak şuradaydı Hovel. Şurada da 30 kuruş mu 3 kuruş mu öyle bir şeyler gelmişti. Neyse şimdi neler açacağız onu göstereyim. Şimdi bu arada burada Unlost'un kasası da var. Bir ara oradan bıçak çıkaracaktım. Şansıma gelmedi. Şimdi bana ne lazım? Bana AK lazım ya. AK lazım. Bu neymiş? Evet, bu bende vardı. Bunu sattım ya. Geçenki kasa açmada satmıştım. Bunları boş verelim. Biz direkt şuradan bir tane çakalım.
Go, go, go!
Yani şunlar çıkmaz da. Yani işte insan ümitleniyor. Ulan ben de bir şey sandım ya. Bir tane daha açalım o zaman.
You guys ready for this?
Bu arada şunu söyleyeyim. Hadi lan ulan yine mi çıkar ya? Gerçi bir dolar zarardayım. Paranız varsa yani çalışmıyorsanız oynamamaya bakın, yani sitelerde olsun kasa almamaya bakın. Çünkü Türkiye'de aşırı pahalı. Ben bir ara hayvan gibi oynuyordum yani, kumar olsun burada. Yani CSGO kumarından bahsediyorum. Felaket oynuyordum. Çok katladım. Tabii ben bir bıçak çıkaramadım.
Go, go, go!
Öyle ya. Şans önemli ya. Aha bıçak geçti lan. Ulan bu ne ya? Hep şey geçti ya. Neyse. Ne yapalım? Bundan bir tane atalım ya. Ne var bunda?
Of of of.
Let's go.
Ya çıkaracağımı sanmıyorum. Da yani güzel bir şey çıkarsam, bir ara Asimov çıkarmış. Aha. Of. Muhteşem. Muhteşem. Star Trek P90 Asimov çıkardık. 14 dolar kârdayım. Hadi bunun şerefine bir tane daha açalım ya.
You guys ready for this?
Çok iyi oldu. Mükemmel. Hadi lan. Of, bunda da kâra girdim lan. Çok iyi. Eski videolarımdan görürsünüz. Orada da burada açmıştım. 8 dolar kazanmıştım. 8 dolar kaybetmiştim direkt. Bilenleriniz belki vardır eskilerden. Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şunları, şeyleri bir satalım ya. Sen de dahil, sen de dahil. Sen de satalım. Şunu şimdilik satalım ya. 42 dolar iyi. Ya da satalım gitsin. Şimdi şöyle bir şey var. Bu arada bayağı bir kar yaptım. Şu an kârdayım. Bu neymiş? Of of. Şu Medusa çıksa ve Howl çıksa var ya, yani felaket ya. Ama öyle bir şansım yok yani. Bir unlost şansı yok yani. Şimdi ben de 1500 yani TL olarak söyleyeyim, 1500 TL atmasını biliyorum. Ama çıkmayacağını bildiğim için yani giremem o riske. Şundan mı girsek ya? Ya şu an istesem ne bileyim karambit de alırım.
Let's go.
Ama yani bence kasadan çıkan daha değerli oluyor ya. Battık. Vallahi battık ya. Onu ne yapacağız biliyor musunuz? Direkt upgrade ederse ananın avradını ya. İşte şans meselesi. Ne yapalım ya? Ben bir ara buradan 25 dolar çıkartmıştım ya. Hangisiydi? Bu muydu? Bir tane bundan açalım.
Let's go, let's go.
Umarım sesim çok iyi geliyordur ki şu an bir test yaptım, çok iyiydi. Lan abo. Bir tane daha açacağım.
The time for talk's over.
25 dolar geçti ya.
Let's do this.
25 dolar. Hadi lan. Allah belanı versin seni ya. Bir daha aç lan.
Go, go, go!
Şu 150 dolar çıksa bile yeter. Abo. Batış.
Move it, move it!
Tamam, bu son. Bu son şu an. Hadi lan. Lan 5 dolar geleydi bari ya. Neyse, buradan çıkalım yoksa batacağız. Batmaya da niyetim yok.
Şimdi bunlardan mı oynayak ya? Bir tane atalım.
Go, go, go!
Unlost'un kasasını açacağız daha. Belki oradan da güzel bir şey çıkar. Ana! İyi. Çok iyi.
Move it, move it!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya şu an o kadar sonuçlar kötü değil ya. Aha, bıçak yeşil lan. Bu çok berbat. Bir daha aç. Bu son.
The time for talk's over. Let's do this.
Ondan sonra değişeceğiz. Aha. Ya bu ne ya? Neyse. Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? 9 dolarım var. Onunla da ne yapalım? Bu 5 dolar ne geliyor? Tamam. Yok ya, bu iyi değil. İyi de yani ne bileyim. Şimdi buraya giriyoruz. Popülere giriyoruz. Ya burada çok kişi bıçak çıkartmış. Unlost'un kasası bu. Unlost bayağı oynamış burada ya. Felaket yani. Çok kişi de bıçak çıkardı bu arada. Ben şöyle bir 4 tane açayım.
Let's go, let's go!
Var ya. Tek bir tane çıkarsam kâr ya. Aha. 1.20 ya. Belli. Bir tane daha mı açalım ya? Bir tane daha açalım.
Let's go!
Ondan sonra zaten şey olur. Aa, bak bıçak geçiyor hep. Tamam mı? Hep geçiyor ama işte çıkmıyor.
Go, go, go!
Zor yani. Çıkanlarda da nasıl bir şans varsa. Aha. Ulan ya. Neyse. Fazla batmamak gerekiyor. Yani çok 8.50 yapar mıyız ya? Süpersin. 12 yapar mıyız? Yaptık lan. Oha. Çok iyi ya. Hadi ulan, riske giriyorum. Oldu lan. Oha. Of, çok iyi. Ya bu upgrade'lerden korkuyorum açıkçası. Hem de bayağı korkuyorum ya. Of. Güzel heyecan var. Kalbim küt küt atıyor. Bir ara rüyamda bıçak çıkarıyordum ya.
Let's show them we mean business.
Öyle şeyim yok da yani. Çıksa efsane olur diyorum. İyi. İyi değil de.
Let's go!
Hadi lan. Bir tane bıçak versem var ya.
Of. Battık.
Let's show them we mean business.
Ya şu an gayet iyi gidiyoruz. Ulan bari onu ver. Tamam, biz buna batacağız. Uğraşmayalım. Biz buradan direkt şunu açalım. Hem de bir tane açabiliyor muyuz? Bir şeyler satalım hemen hızlıca. Bu muydu? Yok ya, bu da iyi de. Ulan buraya gelmeyecektim ya. Şuraya gel. Tamam. Şimdi 3 tane açabiliyoruz. 3 tane açalım bakalım neler çıkaracağız.
Let's go kick some butt.
Merak ediyorum. Hadi lan. Hadi lan. Of. Çok batmadım da. İşte battım sayılır. Bir daha açıyoruz. Bu sefer son.
The time for talk's over. Let's do this.
Hadi bıçak geçti. Of tamam, bunda battık abi. Bunda da battık. Bunda da battık. Neyi de çıkarabiliriz ya? Tek kasa açalım. Dur. Ya da tek kasa açmayalım. Direkt şuna gireceğim. Ve şuradan 25 dolar çıkarıyorum ya da 15 dolar.
Let's go, let's go!
Abo. <laughs> Batış ya, bu ne? Ama gene iyi ya. Gene iyi şeyler çıkardım. Güzel upgrade yaptım. Çok riske girmeyeceksiniz zaten ya. Ben de zamanında burada 10 euro yatırdım.
Let's go!
90 dolarlık skin çıkardım. Sonra daha çok katlarım katlarım lan dur. Ananı avradına. 15 dolar gitti ya. 15 dolar gitti gitti gitti. Ben de bu duruyor daha. Bunu mu satsak mı, upgrade mi yapalım ya? Ne geliyor bununla? Of, 28 dolar ya. Asiktir. Asiktir. Abo. Bak bu koyar işte ya. Koydu.
Let's go!
Koydu. Ben onu aslında şey yapmayacaktım ya. Of. Dur. İyi. İyi de değil de işte.
Let's go!
İyi diyoruz. Moralim bozuldu ya. Neyse, önemli değil. Canımız sağ olsun. 1.80 ay senin. Burada bıçak çıkaran oldu mu acaba ya?
Move it! Move it!
Olmuştur.
Battık. Batmadık lan. İyi iyi.
Let's go kick some butt.
Ya sadece başka siteler de var bu arada. Oradan da deneyebilirim. Bir dahaki şeylerden. Abo. Tamam, buna battık. Onlar önemli değil. Sadece size işte haber vermek istedim. Şuradan bir iki tane de açalım.
Let's go!
İşte güzel bir etkinlik olacağını duyurmak istedim. Ulan bari o kırmızıda duraydın ya. Neyse. Şöyle bir tane açalım.
Move it! Move it!
Yani moralim bozuldu. Ne güzel katladım dedim. 18 dolara kadar. Ben ne yapıyorum? Tabii ki de batışlara gidiyorum.
Let's go! Let's go!
Yani 18 dolar oldu mu direkt aslında onu bir şekilde şey yapacaksınız ya. Hiç uğraşmayacaksınız. Abo 10 cent ne lan? Siteye ben bir dahakine oynamayacağım herhalde ya. Burada ben bunu mu çıkarmıştım herhalde, öyle bir şey vardı.
Go, go, go!
Ama işte bu sitede çoğu şey çıkardım ve iyiydi. Şimdi batışlardayız. Full. Şu açtığı kasa var ya, fiyatı 150 dolar ya. Bunu bir gün oynayacağım.
Let's go!
Yani bir gün ciddiyim oynayacağım bunu. Bakalım, diyelim bir açtım bunu. Of, zarar lan. Zarar değil de.
The time for talk's over.
Ama zarar tabii ki de oğlum, bir tane kasaya 150 dolar nedir ya?
Let's do this.
Full zarar. Şimdi öylesine açıyorum. Yani test açıyorum.
Let's go kick some butt.
Bunu zaten kapatacağım. Yarın işe gitmem lazım. Of of of. Yok ya, riskli. Bu hangi kasadan açmış? 25 dolar, 4 dolar çok iyi.
Let's go, let's go!
İşte ben de çıkartmışım. 25 dolarlık çıkarttım. Şunu çıkarsam, şunu çıkarsam var ya, yetecek ya. Neyse. Biz fazla uzatmayalım. Battık yine. Olsun. Canımız sağ olsun. Biraz koydu yani tabii ki de ama olsun ya. Yani bir dahakine artık buradan devam ederiz. Ya da başka sitelerden. Bu arada beni buradan ekleyebilirsiniz. Bu arada csgo oynayanınız varsa aranızda, şu an benim rankım yerlerde olduğu için zamanında hileler olsun bilmem neler olsun abim kullanıyordu hesabımı. İçine etmişti. Seve seve gelirim yanlarına, oynarız, Discord falan sorun değil.
Oradan konuşabiliriz. Haberiniz olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yakında çok daha güzel işler gelecek. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.